Selam hanımlar, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Bugünkü menümüzde yumurta salatası var. Buyurun beraber malzemeyi sayalım. Böyle dört beş dal taze soğan, dört tane haşlanmış yumurta, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da reyhan. Kırmızı toz biber, pul biber de olur. Onlar yok şu anda. Yarım fincanda zeytinyağı. Soğanları doğramakla başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kuru soğan da olur. Taze soğan yok diye hani şey yapmayın. Ne kadar yıkadıysam da yine kalıyor. Ayıkladıysam da uçları falan. Lavaşa da sarıp yiyebilirsiniz. Harika oluyor lavaşla. Kahvaltılarda da süper oluyor. Yumurtayı da, yumurtayı da istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben böyle halka halka doğruyorum. Küp küp de doğrayabilirsiniz. Baharatları da üzerine. Çok kolay ve lezzetli, doyurucu bir yumurta salatası. Zeytinyağı.
Evet hanımlar, beyler, yumurta salatam hazır. Yanında da un helvası, patlıcan közlemesi, Erzurum çeçil peyniri, zeytinimiz, közlememiz. Allah'a emanet olun.